Bir bölümde Pokemon tarafında... What? Aa. Benim bundan haberim yok. Hangi bölümü merak ettim. mister Mime Ash'in annesine hizmet ediyordu. Evet, yeni bölümde de annesi var bu arada. Hmm. Ash'e bakıcılık yapıyordu en son. Ve çok güçlü bir karakter. Bu oyunda da güçlü. Ah be. İki tane gıcık karakter almışlar yine. Üç mü? Üç kişi mi? Gerçekten mi? Ama yapmayın ya, yapmayın. Ölüyorum mister Mime. İçeri sok beni. <laughs> Şerefsizler. Üçünü de öldürürdüm orada. Şu karakter de çok gıcık. Şu böyle bir şey atıyor ya. İkisini öldürebilirsem şu an mükemmel. Hayır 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 hayır. Ama ben tek başımayım burada ya. Tek başıma adamlar taşıyor orayı ama tekim. Vay. Neden? <sighs> Beş olsaydım daha güzel vururdum onlara ama onların level'ı bak öyle kasıp atıyorlar, adam beş oldu ya. Yine öldürecekler beni. Öyle vurup vurup. Oh. Şimdi ge- geberdin. Şimdi öldün şerefsiz. Kaçma şimdi de. Tamam mı? Geber. Oç. Tek başıma da alırım. Yaparım yani. Şimdi o benden korksun. Bitti, öldün. Hey. İyi yayınlar Asibe, güzel oyun. <laughs> Şahin hoş geldin. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Gel beraber oynayalım.
Aa, ikisini de öldür. Valla ben tek yeterim ha, ben size söyleyeyim. <laughs> Tek hallediyorum ben bunları. <laughs> Daha da geliyor, beni yenebileceğini zannediyorum. Yine öldüm, yine öldüm. <laughs> yedi oldum. Adamlarla farm yapıyorum resmen. Ama çok vuruyor. Baksana ne biçim vurdu. Cidden çok vuruyor. Çok yaklaşmayayım artık. Onlar da güçlendi. Şey, Greninja bir tanedir. Çok güzel. on bir bin izleyici var mobile çıkınca. İzleyicisi düştü. Daha fazla izleyici beklerdim aslında. Yine düştü. Adam ne oluyor ya? Adamları halledip duruyorum ben. Bir şeyler oluyor. Öldün. Öldün. Bunu da ben keseyim. Ellerinden aldım. Şu an var ya mükemmel gidiyorum. İlk defa bu kadar rahat oynuyorum. Neden acaba? Öldüm. Yanlışlıkla bir şey kullandım. Bu da öldü. <gasps> Ne oldu orada? What? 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 Nasıl? What? Şaşkınım. Adam halletti beni. <sighs> Hallettin mi çarı? Şahin yok daha. Bugün araştırayım diyorum. Fiyatları araştıracağım. <clears throat> Arkadaşlara soracağım, bir sorayım. Pazarcılar kimler var? Pazarcıları tanımıyorum. Alacağım itemların fiyatlarına bir şey oturtup e, tartayım. Ona göre para göndermem lazım Türkiye'ye. Aa, adamlar. Bir gün soruşturacağım yani. Öldüm. Aa, bu ördek var ya, ördek mi kuş mu çözemedim. Çok güzel oynuyor. Güçlüymüş, bayağı güçlüymüş. P C'de oynayan izleyici artar ama Nintendo ve telefon olduğu için az büyük ihtimalle. Bence de bilgisayara çıkmış olsaydı çok daha iyi izleyicisi olurdu. Oynayanın da güzel olurdu. Kerata güzel oynadın orada. Ölme ölme ölme.
Topu atamadım, izin vermedi. Ama level farkı var, öldürürüm ben bunu. Ya iki kişi geliyorlar ya. Delireceğim ya. Delireceğim. İki kişi geliyorlar oç. Kuşa ölüyorum sürekli. Ördek. Ne bu? Ördek. İntikam almam lazım yoksa rahat edemeyeceğim. İntikam, intikam alacağım. on iki olayım da dur. Adamı öldüreceğim biliyor musun? Öldüreceğim adamı biliyorum. Öldürebilirim. <sighs> Priest'i yanına gezen asas gibi bu. <laughs> Aynen. Harbiden. Ay bir de öyle bir skill'i var ki seni kendine itiyor. Yani kaçamıyorsun. Böyle bir dalga atıyor. Deniz dalgası atıyor. Yani dalga seni geri çeker ya. Beni göremiyorlar şu an. <laughs> Beni arıyorlar. <laughs> Görünmez oluyorum ya. Hoş. Yat aşağı. Şerefsiz. Arkadaşınsız oynayamıyorsun. Şimdi öldün. Şimdi benimsin. Oç. Sinirlendim. Bu oyun benim sinirim. Bu oyun beni bozuyor. Bak şu an aşağıdan gidiyor ördek. <laughs> Ördek diyorum, adını bilmiyorum. Umarım yetişirim. Bir kimse gelmez inşallah. Bekleme süresi çok fazla topun olunca bekletiyor. Aynen. Oh. Şunları keseyim bari. Havadis pardon ya. O Cici Bebe selam, hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ulti attı, ulti attı, kaç. Ulti attı. Ya hayır. Ah be, ulti atmasa var ya. Ulti atmasa var ya. Zapdos çıkacakmış. Tamam, Zapdos'a gidelim. Aynen çıktı. Kimse de dalmıyor. Ortaya geçelim o zaman. Oo Cici Bebe. Cici Bebe çok teşekkür ederim abonelik için. Çok sağ ol. Thank you. Sağ ol. Abla babaannem o küfür eden terbiyesiz kim diyor. <laughs> Babaannenle izliyoruz. Ortaya geçelim. Nasıl olsun? Aynı biz tatil nasıldı? Dün geri döndüm tatilden. Güzeldi, keyifliydi.
Dört buçuk hafta nasıl geçti anlayamadım gerçekten. Zapdos'umuz burada. Ve adamlar geldi. Bak her yerden çıkıyor şu ördek. Şu ördeği sövmek istiyorum mesela. Kase atacak oç. Biz kestik ama. on beş olacağım. Bir tane daha yaratık keseyim de daha da güçleneceğim. Onlar da atmaya başladı golları. Ben town atayım bence. Yo, town atmayayım. Ya da atayım. Yo, atmayayım. Bence basket atabildiğim kadar atayım. Hazır yirmi saniye var. Adamlar zaten basket atamaz. Ben atayım. De, o, yine mi sen? <gasps> Küfür edeceğim. Şerefsiz. Oç. Her yerde karşıma çıkıyor. Yat aşağı oç. Özür dilerim. Kendim. Sinir oldum. Her yerde karşıma çıkıyor.
Three, two, one. Time's up.
Tamam, inşallah kazandık. Evet, galiba kazandık. Evet. <laughs>